Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere akıl zeka oyunlarımızdan Pentago'yu anlatacağım. Oyunumuz iki kişilik bir oyundur. Oyunumuz zeka ve strateji oyunudur. 18 adet beyaz, 18 adet siyah, toplamda 36 tane misketimiz bulunmaktadır. Oyunumuzun amacı 5 misketi bir sıra oluşturmaktır. Ancak bu o kadar kolay değil. Çünkü her misket koyduktan sonra bloklardan, dolu olanlardan herhangi birini saat yönünde çeviriyoruz. Yatay, dikey ya da çapraz şekilde sıralı bir biçimde beşli olarak kim yaparsa oyunu o kazanır. Eğer tüm parçalar misketler ile doldurulduğu halde kimse bir sıra halinde misket oluşturamadıysa oyun berabere biter. Şimdi oyunumuzu oynayalım. Ben beyaz taş aldım. Beyaz taşla ilk olarak başlayalım. Taşımı koydum. Saat yönünde çevirdim. Gördüğünüz gibi çapraz bir şekilde beşli bir sıra oluşturdum. Oyunu ben kazandım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın, evde kalın.